Selamlar herkese. Bugün PlayStation beşin kutu açılımını yapacağız. Kendisi hakkında biraz fazla konuşacağız ki çekim yapan insan daha çok acılar çekebilsin. Değil mi? Kamera olarak durma, konuş. Konuşsana oğlum.
Konuşacak halim kalmadı.
Bir içerik üreticisi olarak PlayStation beşi almam gerektiğini düşündüm. Çok dibe giriyorum değil mi böyle olunca?
Evet, biraz geriye çıkarsan.
Bir içerik üreticisi olarak PlayStation beş almam gerektiğini düşündüm ve temin ettim. Kendisiyle yani biliyorsunuz PlayStation özel oyunları ilk günden PlayStation'a geliyor. Bilgisayara gelmesi biraz uzun sürüyor. Ben de e, ilk günden oyunu oynayayım, yayınlayayım diye bir psikoloji olduğu için de PlayStation beşi temin ettim. Ghost of Yotei çıkacak biliyorsunuz Eylül'de, Death Stranding çıktı. Hatta G T A altının ilk konsollara çıkacağı, bilgisayara ilk zamanlarda gelmeyeceği gibi söylentiler var. Ben de önceden önlemimi almak istedim. Şimdi PlayStation hakkında azıcık olsa geçmişim hakkında bahsetmek istiyorum. Ee, yaşımdan ötürü PlayStation'ın yani en yakın bildiğim, yani doğduğum zaman da PlayStation üç vardı değil mi bizim doğduğumuzda?
Evet.
PlayStation üçlü sahibi olamadım. Çok istedim küçükken ama maalesef sahibi olamadım. İnternet kafelerde, Batu hatırlıyorsun değil mi? Bizim mahallenin karşısında bir internet kafe vardı.
Evet.
Orada oynardık birlikte. Spider-Man üç oynardım, onu oynardım, bunu oynardım. Çokça PlayStation kafelerde vakit geçirdim. Daha sonra iki bin on sekiz senesinde PlayStation dört sahibi oldum. Onu da bir dakika göstereyim. Kendisini karşılaştırma yapmak adına buraya getirdik. Kullanacağız. Bayağı küçük bu arada PlayStation beşten. Çok çok daha küçük. Kendisini iki bin on sekiz senesinde ben edindim. God of War'lu paketi satın almıştım. O zamanlar çok mutluydum böyle küçükken. Ee, sonunda üst düzey oyunlar oynayabileceğim. O kadar kıç-, kıçı kırık bir bilgisayarım vardı ki üst düzey oyunlar oynayacağım diye mutluydum. Bu şekilde bir PlayStation hikayem var. PlayStation oyunlarını çok severim. Hatta benim favori oyunlarımın çoğu PlayStation oyunlarıdır. Last of Us'lar, God of War'lar vesaire benim için çok özel yerleri olan oyunlar. O yüzden PlayStation beş sahibi olmak benim için önemliydi. Nereden aldım konusuna gelirsek kendisi Amerika'dan geliyor. Bu kutuyu da dışarıdan bir yerden temin ettik. Sahibinden temin ettik bu kutuyu değil mi? Batu buldu hatta kutuyu güzelce.
Evet.
Biz de PlayStation beş gelince Amerika'dan bir tanıdığımız vesaire sayesinde aldık. Eğer videoyu izliyorsa da teşekkür ederim. Tanıdığımız sayesinde PlayStation getirdik. Bir tane devleti almaktan kurtar-, kurtulduk. Sadece kendimize aldık PlayStation beşi. Çok iyi bir fiyata getirdik. Tam beş yüz dolar civarına getirdik PlayStation beşi. Şimdi de kutusunu açacağız. Dediğim gibi mutluyum. Hala çocuk gibi hissediyorum PlayStation beşi aldığım için. Küçüklüğüme düştüm yani aldığım zaman. Gelin şimdi bir PlayStation beşin çakma da olsa bir kutu açılımını gerçekleştirelim. Evet, PlayStation beşin kutusu böyle. Biz bunu dışarıdan temin ettik dediğim gibi. O yüzden Çince yazılara pek aldanmayın. Kutu Çin'den, PlayStation beş Amerika'da. Kutunun ön kısmı bu şekilde. sekiz K, dört K yüz yirmi F P S diyor ama yani öyle planlamışlardı biliyorsunuz ki. Ama Sony'ye oyun yapımcıları böyle yaptığı için, bak dört K yüz yirmi F P S yaptığı için kendisi nanaya gitti bu iş. Yani dört K yüz yirmi F P S bir oyun çalıştırıyorsa da o PlayStation üç döneminden falan bir oyundur. Şimdi kutunun yanına falan bakalım. Buraya PlayStation şeyini koymuşlar ve PlayStation DualSense'i duruyor. Altında yazı var. Döndürelim.
Burada da PlayStation özel oyunlarını görüyorsunuz. Spider-Man, Horizon, Last of Us ve God of War'u koymuşlar. Komple bir çekim alalım üstten Batuhan Bey. Lütfen konuş oğlum. Konuşmanın video renk atıyor.
Eyvallah.
Yoruldum.
Çok yoruldum, yorgunum.
Çok yoruldum. Üstü çevirelim. Burası da klasik PlayStation mavisi. Evet, çok çok yakın çekim alalım arkadaşlar. Öyle bir video vardı. Yakın çekim alalım. Evet, şimdi üstünü açmaya başlayacağız. Kutuyu ben içini doldurdum dediğim gibi. Normalde burada e, kablolar falan oluyor. Ben hepsini içine tıkıştırdım. Açalım. Ee, evet, şimdilik bu kutunun içinden tabii ki de PlayStation beşin ilk olarak tabii ki de kolu çıkıyor. DualSense. Çok iyi bir kol. Ben bayıldım. Ben Xbox'ta da Xbox kumandası var bende son nesil. Bir de üstüne şeyin kumandası da var. Ee, PlayStation dörtlerin kumandası da var. Çok daha iyi. Çok iyi bir şey. Bunun detaylamasını inceleyeceğiz birazdan. Evet, içinden kabloları çıkıyor. H D M I kablosu PlayStation beşin. Bu şekilde. iki nokta K ne, ne deniyordu bunlara? H D M I iki nokta sıfır mı? Öyle bir şey deniyordu.
Bunlar niye DisplayPort yapmıyorlar? Ben daha kaliteli ya hani.
Evet, DisplayPort daha iyi olurdu. Burada işte safety guide, o su bu su, hani kullanım kılavuzu falan filan var. Bir de biz bunu getirirken, şunu atayım kenara. Bir de biz bunu getirirken Astro Bot Edition'ını aldık. Biliyorsunuz ki Astro Bot geçen senenin yılın oyunu olmuştu ve ben bunun hakkında bir belgesel bile yapmıştım. Onu kartlardan ulaşabilirsiniz. Kendisi PlayStation'ın yeni Mario'su, yeni reklam yüzü biliyorsunuz ki. Arkada da kodu var. Bunu kazıdığımız zaman PlayStation'a yazacağız ve yetmiş dolarlık bir oyun bizimle birlikte olacak. Evet, kabloları çıkarmaya devam. Burada güç girişi var ama şöyle güç girişinin bir sıkıntısı var.
Hı.
Kendisi Amerikan e, prizlerine giren şekilde olduğu için biraz sıkıntı yaşadık ama e, vatan haini kablo bile.
Evet, vatan haini kablo. FETÖ'cü kablo.
<laughs> FETÖ'cü kablo. Ama bizde şeyimiz var. E, PlayStation dörtten kalan kablomuz var. Onu kullanacağız. Zaten girişi aynı. Kenara attık bunu da. İçinden kablo Ception yaşadığımız için, kutu ception yaşadığımız için bir tane daha çıkıyor. Quick Start Guide. Bu kadar yazı ne kadar gerek var? Hiçbir fikrim yok. O yüzden bunu da atıyoruz. Evet, bu da e, PlayStation. Dur şunu açalım. Bunu kullanacağız. Bunu açayım ben bir. Bu da PlayStation DualSense'nin kolunun şarj kablosu. Bayağı uzun bir kablo. Şöyle bir... Eyvah, dur dolanmasın. Bir saniye. Nereden nereye kadar olabilir Batuhan Bey bu? Baksana şu kadar bir upuzun bir kablo. Ben görünmüyorum değil mi?
Seni göstermiyorum ben. Oh.
Böyle upuzun bir kablo, şarj kablosu. Yok, yani normal açıya geçti değil mi?
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, PlayStation dördün orijinal kablosunu hatırlıyorum. Küçücüktü, kısacıktı. Bunu upuzun yapmaları ve daha kaliteli hissettiriyor bu arada. Kaliteli yapmaları güzel olmuş. Evet, şimdi asıl önemli olan, asıl bebeğimiz olan PlayStation beşi açalım bir. Bir çıkaralım Batuhan Bey bunu.
Tut. Batuhan Bey tut. Batuhan. Ah!
Açıyorum.
Evet, PlayStation beş böyle olmasa da ya bu şekilde bir kutuda çıkıyor. Açalım bir PlayStation beşimizi. Çok sıcak olmaya başladı arkadaşlar. Yani ne kadar kötü bir ortamda çekiyoruz bu videoyu. Yani sıcaklar sıcak sıcak, böyle sıcağım ben ama. Evet, PlayStation beşimiz böyle bu şekilde. Ben bir göstereyim bunu, bir düzenli bir düzgün bir şekilde gösterelim. PlayStation beş bu şekilde. Bu taraf bak, bunu kim akıl ettiyse, bunu hangi mühendis akıl ettiyse bu mühendisin ben ta anası. Ya kardeşim burası böyleyken burası niye böyle? La burası el izi yapacak. Burası niye? Dokun. Dokuları farklı. Ne demek istediğimi anlayacaksın. Dokun buraya da. Evet, biraz çevirdiğimizde PlayStation beşi H D M I LAN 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 H D M I LAN, burada internet girişi, internet girişi ve U S B girişini görüyorsunuz.
Evet. Peki tamam, aynı yapmışlar ikisini de.
Şöyle çek bakalım. Bu şekilde burada arkada giriş yeri var. Ön yüzünü çevirdiğimiz zaman PlayStation beşin önünde e, Type-C girişleri var. Type-C biliyorsunuz ki yeni kolu Type-C yaptılar. O yüzden biz bunu kullanıyoruz. Burada da C D girişi var. C D Edition'ı aldım çünkü bende bir sürü C D var. C D'leri göstersene. Yani burada God of, yani bir dakika dur. Oğlum oyun C D'leri ne alaka? Oyun C D'leri göstermeyeceğim. Dur. Burada oynamadığım oyunlar var. Çok sıcaklaşmış telefon. Değil mi?
Evet, yanıyor.
Evet. PlayStation beş bu şekilde. Şimdi e, PlayStation beşin kolunu e, PlayStation beş ile dördü yanlarına koyacağım ve sizler için karşılaştıracağım. Evet, şimdi DualSense'i, PlayStation beşi falan önceki nesle kıyaslayacağız. Şimdi DualSense PlayStation beşin kolu. Bu da DualShock PlayStation dördün kolu. Şöyle bir kıyas yapalım. Bir bakın. Şöyle bir yandan bakalım. Arkadan bakalım. Şöyle bakalım. Farkı bu şekilde. Elimde çakma PlayStation dört kolu da var. Onu da göstereyim. Şöyle e, kırmızı kamuflajlı. Şimdi konuşmak gerekirse PlayStation beşin kollarının e, tuşları daha gergin. Çünkü bunlar biliyorsunuz ki titreşim olayını çok abarttılar. Çok iyi bir yöne çektiler. O yüzden bu tuşlar daha böyle şey diyeyim sana. Nasıl diyeyim? Şimdi sana da aldıracağım eline, bir bak diyeceğim. Benim farklı bir görüşün olsun diye. Bu tuşlar belki oynandığından da, yani uzun senedir oynayıp hiç kolu değiştirmedim PlayStation dört aldığımdan beri. Uzun zamandır oynandığından dolayı da olabilir. Ee, bunlar daha şey yumuşak bunlara göre. Bunlar daha sert böyle, daha şey. Bir de bu daha hafif buna göre. Bu daha ağır bence. Bana öyle geldi. PlayStation dördün kolu daha ağır geldi bana. Asıl karşılaştırması gereken kola geldik. Xbox Series X kolusu.
X kolusu, evet.
Konuşamadım lan. Xbox Series X ve S kolu. Ben beyazını almıştım bunu zamanında. Ee, bilgisayara bağlayıp Xbox kolu daha iyi bağlanıyor. Hani yani e, PlayStation dört kolu çok sorun ettirmişti bana bu e, bilgisayar konusunda. Xbox koluyla bayağı vakit geçirdim. Xbox kolunu çok sevdim. Xbox kolu iyiydi ama Yani babadır. Yani şu tasarım, bu tasarım, yani PlayStation kolu gerçekten çok, ne diyeyim, çok daha iyi Xbox kolundan. Şöyle karşılaştıralım. Bir de bence yani senin fikrini de soracağım. Bu tuş dizilimi daha iyi.
Her zaman için. Geçen de konuştum sana bunu.
Evet, bu tuş dizilimi daha iyi. Ben ilk aldığımda demiştim ki bu farklı, daha güzel hissettiriyor falan filan.
Değil.
Yok değil arkadaşlar, bu daha iyi ya. Bu tuş dizilimi çok daha iyi.
Evet tabii ki de.
Bir de bu daha ağır. Eline alınca şimdi sana da kamerayı ben geçeceğim. Bu daha ağır, bu daha hafif. Ben ikisini de kullandım aktif olarak. Yani çok PlayStation kafelerde oynarım PlayStation beşin koluyla. Dediğim gibi PlayStation beşin DualSense'i bence Xbox'ın kolunu böyle böyle yapar. Bak bak bak. Böyle yapar. Tık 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 tokatlar. Şimdi bir de e, kolları Batuhan'ın gözünden şey yapmak isteyeceğim. Çünkü kendisinin pek alakası yok böyle şeylerle.
Yok, evet.
Çünkü yok, klavye mouse tercih eder. Hangisi desem burada klavye mouse dersin değil mi bana?
Evet tabii ki de.
Ama şimdi ben hani bir bilmeyen bir iki insanın gözünden burada zaten üç dört tane kol var. Bir tanesini bir bak diyeceğim. Hepsinin bir yere, oğlum telefon sesini kıssana, burada çekim yapıyoruz ya. Bir bak Batuhan, hangisi sence? Bir fikrini belirt.
Hemen bakıyorum.
Hiç bilmeyen biri olarak. Kaliteli Xbox kolu. Bak kötü değil. Ama daha iyisi var burada bence.
Bir şey diyeyim mi ben? Bak bu çok kötü değil.
Değil değil mi? Kötü değil.
Değil, evet.
Kötü değil. Kalitesi var.
Ben ben bunu bayağı şey bekliyordum da.
Bak kalitesi okey. Ama bu varken bu değil. Arkadaşlar nasıl terlemiş oğlum bunu?
Burası hep bu kadar açık mıydı? Sen mi açtırdın bunu yanlışlıkla?
Yok yok açık.
Evet şimdi bakıyorum buna.
Evet geç bakayım bir.
Çok merak ediyorum.
Bakın bakayım.
Aa bak.
Kanka bu bildirimler ne ama?
Aa. Ya dur lan bunu.
Trendyol'dan reklam almışız gibi.
Bak şey çok güzel.
Tutuşu değil mi?
Hani öyle bir oturdu ki elime.
Elle cuk diye oturuyor değil mi?
Hani nasıl göstereyim? Nasıl anlatabilirim o elime oturuşunu?
Ya eline insanlar alınca kola hissediyor bunu.
Hani
Anlatamazsın bunu.
evet evet yani ben o
Kanka bu ne? Bu telefon ne kanka?
bilmiyorum, bildirim geliyor.
Sıralamaya koy desem hangisi bir, hangisi iki, hangisi üç?
Yani ben çok eee, birazcık taraflı gibi olacak ama bence bu bir her türlü.
Değil mi?
Bunun birkaçı hani elime öyle bir oturdu ki bırakasım gelmedi.
Değil mi?
İkiye de bunu koyarım ben. Ee, bu da elime güzel oturuyor.
Neden?
Bak bu size şöyle söyleyeyim. O kadar kötü ki bence el oturması. Bak kendisi güzel ama elime bunlar kadar güzel oturmuyor.
İnsandan insana göre değişebilir.
Evet bence de öyle. Yani her şey öyle de. Ee, bu elime o kadar güzel oturduğunu hissetmedim. Bir de şu tuş muhabbeti hiç hoşuma gitmiyor benim. Hani bu niye aşağıda, bu niye yukarıda, bunlar niye ayrı, böyle şaşı gibi.
Onun bir açıklaması vardı biliyor musun?
Ya olabilir.
Onu, onun hakkında bir video yapılabilir aslında.
Yok ben, ben bundan da kullandım.
Hı hı.
Ee, bununla da oyun oynadım. Bununla hiç oyun oynamadım bu arada. Bununla da
Onu şimdi ben sana göstereceğim. Birazdan Astro Bot oynayacağız, fark edeceksin.
bununla da oynadım.
Yazılımsal olarak bak ne yaparsın biliyor musun? Bir koy. Bak şimdi birazdan kolu oynayacağız birlikte. Ve yazılımsal olarak da kolları senin için karşılaştırmanı isteyeceğim. Ne diyeceksin biliyor musun? birde bu, ikide bu, üçte bu diyeceksin. Sonra diğer bunu buraya alacaksın. Çünkü bu amına şey Küfür etmek istemiyorum. Bu PlayStation dört kolu bilgisayar düzgün bağlanmıyor.
Ya düzgün bağlanmıyor olabilir.
Bence, bence kullanım sırası bu şekilde bu arada.
Bence değil ama dediğim gibi
Bence e, Xbox kolu PlayStation'dan daha iyi. dörtte kolunda.
ya ben taraflı bir e, seçim yaptım. Çünkü ben küçüklüğüm bununla geçti.
Değil mi?
Bunun çakması olsa orijinali çakması hep bununla geçti.
Abi budur ya. Bu ya Play, değil mi? PlayStation üç döneminde kim bununla oynamadı ki ya? Bunu ha kim internet kafede oynadı ki yani?
Evet.
Bu şey gibi.
Yani.
Antep fıstığı bizim neyimize oğlum konuşması gibi bir şey bu yani.
<laughs>
Evet, PlayStation dört ile beşi de boyutu olarak karşılaştırmak istedik. Gördüğünüz gibi dört beşin yanında çocuğu gibi kalıyor. Bayağı küçük. Böyle dik şekilde yan yan da koyalım bir. Bir yan da görün. Çok terlemişim oğlum, bu ne? Fatih Terim terleme videosu var ya, onun gibi.
Sıcak.
Oyunu döndüren adam Hasan.
Yan yana koyalım. Fark ettiyseniz gördüğünüz gibi dördün boyutu beşe göre çok çok daha küçük. Bak taşıma açısından bu daha iyi. Bu taşınır.
Evet.
Laptop gibi taşınır ama bunu taşıyamazsın ya. Kocaman bir şey bu. Bir de bu slim versiyonu. Küçültülmüş hali bu. Bunun büyüğü var düşün. Fat kasa.
Büyüğü ne kadar bunun?
Bu, bu büyüğü değil. Bu küçültülmüş hali.
Oha.
Düşün yani, buzdolabı gibi bir şey. PlayStation dört ile beşin boyut karşılaştırması bu şekilde. Evet, şimdi kutu açılımını komple bitirdik. Evet, şu an Batuhan'la birlikte, yanımda Batuhan var. Görmüştünüz. Gördünüz mü? Bu videoda gördüler mi? Kulaklıkta gördüler.
Ee, evet kulaklıkta daha önceden.
Daha önceki videolarda Batuhan Başkan olarak görmüş de olabilirsiniz. Bir sürü şey olarak görmüş olabilirsiniz kendisini.
Evet.
Neyse, şimdi PlayStation beşin biliyorsunuz ki kutu açılımını yaptık fakat teknolojiyi test edeceğiz. PlayStation beşin kolu biliyorsunuz ki bir sürü yeniliklerle dolu kendisi. Bir sürü farklı şeylerle dolu. Bugün hem kendim deneyeceğim hem de Batuhan'a bu yeni teknolojiyi, PlayStation beşin titreşim teknolojisini, yeni getirdiği teknolojiyi birlikte deneyeceğiz. Astro's Playroom oynayarak. Ben ee, MediaMarkt'ta falan teknolojiyi test etmiştim. Şimdi kendi evimde olması güzel. Seni duymuyorum bu arada.
Sıkıntı yok.
E, şimdiden başladı bu arada titreşim. Bak yazı geçiyor ya. Yazıya göre titreşim geliyor. Alıyorum mikrofonu öne şimdilik. Tamam. Yandan geçiyor ya şeyler. Hissediyorsun yandan geçtiğini. Kolda. Bunu hangi oyunlarda kullanıyorlar biliyor musun tetikleri? Call of Duty'lerde. Mesela sniper sıkarken kasılır ya gerçekte. Onun gibi. Bak al şimdi eline. Bakalım fikri ne olacak. Şu ateş ettiğini düşün. Bu mesela şey oluyor. Tırrrr titriyor böyle.
Güzel.
Beğendin mi?
Çok kötü değil. Hoş, güzel hissettiriyor.
Bu böyle değil bu arada. Yani eline almıştın, tıklamıştın ya.
Evet.
Sürekli böyle kasılmıyor.
Evet, evet.
Bak şimdi bu güzel. Bak tek tek düştüklerini hissettim. Tek tek düştüğüne kadar hepsini hissediyorsun.
Wow, her şeyi algılıyor lan bu.
Gel. He evet değil mi?
Oha.
Nasıl yapmışlar değil mi? Bak şöyle düşün. Bunu Last of Us'a uyarladıklarını düşün.
Ha bu çok çok güzel bir şey. Çok güzel bir teknoloji.
Yakınlaş, mikrofon almayabilir.
Çok güzel bir teknoloji.
Beğendin mi?
Bayıldım.
Bayağı iyi değil mi?
Evet, çok güzel.
Gerçekten beğendin mi yoksa numara mı yapıyorsun? Bazen robot gibi konuşuyor.
Ben niye numara yapayım?
Mesela Fantastic Four videosuna bakın izlediyseniz.
Hayır, robot gibi konuşuyorum.
Oraya ben metin koymuşum da sanki onu okuyorum. Orada metin yok.
Arkadaşlar robot gibi e, değil. Sadece birazcık yorgun olduğum için e, içten konuşamıyorum ama dediklerim çok içten geliyor.
Sıcak bir de. Vantilatör sesi geliyorsa da kusura bakmayın.
Evet.
Evet. Birazcık sıcakla alakalı hala sorunlar yaşıyoruz. Batuhan Bey'le.
Ediyorum.
Batuhan eridi burada. Human Torch'a dönüştü. Ate alevli alevli yanıyor. PlayStation içindeyiz biliyor musun? Oyunun şeyi o. Mantığı. Bak fanla.
Hmm.
PlayStation üçüne falan, üçün içine falan giriyoruz, öyle bir şey. Öyle miydi? C P U'nun içine de giriyor olabiliriz. He, param yok ki oğlum. <laughs> Niye ağzını açık ekrana bakıyorsun? <laughs>
Hep öyle oluyor ya.
Niye ağzını açık ekrana bakıyorsun? Nereye gidelim? Fanın içine mi? Buraya mı?
Fan.
Fan.
Evet, bu sıcakta fana gidelim.
Değil mi? Bu sıcakta en güzel burası bizi serinletir.
Bu bir şey mi? Hissiyat çok güzel ama.
He?
Hissiyatı güzel.
Değil mi? Böyle büyük oyunlarda falan kullanıldığını düşünsene bunun.
Oo.
Bence bu kadar yeter.
Yeter bence de.
Değil mi? Aa, oyunu kapatmaya gerek yok ki. Direkt ana menü atabiliyorum. İstediğim zaman oyuna girebiliyorum tık diye. Ya, ya. Evet, geldik videomuzun sonuna. PlayStation beşi açtık. Gayet güzel yani, herkesin bildiği PlayStation beş. Peki tamam, ben beğenecektim zaten her türlü. Sen beğendin mi?
Ben mi?
Hiçbir fikrin olmayan bir insan olarak beğendin mi PlayStation beşi?
Evet, beğendim.
Peki kol nasıl?
Ben kolunu beğendim zaten. Yani PlayStation beş benim için.
Ben her türlü oyunu, bilgisayarda da oyun açıyorsun. Kol nasıl?
Evet, yani kol deneyimi sonuna kadar etkiler bu arada.
Peki deneyim, deneyimi etkiler mi kol?
Çok tatlı, çok çok amelli, çok güzel. Öyle.
Ne, ne desteklesem de onu şey yapıyorsun. Neyse.
Ya hayır, ne desek değil. Hoşuma gidiyor. Hoşuma gittiği için ben de beğendim diyorum.
Allah. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım PlayStation beş kutu açılımını beğenmişsinizdir. Bir de çok sıcak. Bakın adam terliyor. Pütür pütür terliyor. Yani bu sıcakta kırk beş derece havada video çekiyoruz. Kıyafetim var ya, leş gibi oldu. Umarım dediğim gibi videoyu beğenmişsinizdir. PlayStation beş kutu açılımının sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.